Petrol fiyatlarında yaşanan gelişmeler akaryakıt fiyatlarına zam ya da indirim olarak geri dönmeye devam ediyor. Petrol fiyatlarının düşmesinin ardından benzine bir lira on beş kuruşluk indirimin ardından iki lira altı kuruşluk indirim daha yapılmıştı. Bu defa motorine bir lira on beş kuruşluk indirim geldi. Benzin ve motorine gelen arka arkaya indirimlerden sonra vatandaşlar düşüncelerini Bir T V mikrofonuna paylaştı.
Bir nebze rahatlattı. İndirim güzel oldu da benzine gelen, mazota gelen geliyor, bir lira gidiyor, üç lira çıkıyor.
Toplu taşımaları kullanıyor, tercih ediyorduk. Tabii bir ince değişir elbette. Her zaman böyle olmasını bekleriz yani. Neden olmasın yani? Her şeye yansıyor sonuçta, benzin deyince kırk parça elli parça şeye giriyor yani.
Biliyorsunuz ki bu senenin önceki diğer senesinde hani bayağı bir o sene iki bin yirmi dört başından beri bayağı bir şey geldi. Şu an o, onu siliyor desek hani kafa kafaya oluruz. Bizim aldığımız motorumuz zaten oluyor yedi sekiz litre yakıt, yani bir lira iki lira zam benim için sekiz lira on lira bir kar demek yani. Zor durumda olan vatandaşlarımız var. En azından onlar için daha da bir iyi bir bütçesine sağlı destek çıkabilir diye düşünüyorum.